Ben Orion. İnsanları uyarmak için buradayım. Şu anda herkes ya biraz delirdiğini ya da diğer herkesin delirdiğini düşünüyor. Ama bu çarpıklığın nedeni dış dünya değil, egonuz. Daha fazla görünmek için bağlandığınız SosyalMedya artık sizin göründüğünüz yer değil, gördüklerinizin sizi tükettiği bir alana dönüştü. Algılarınız bozuldu, güveniniz azaldı, hep yorgun, hep yetersiz hissediyorsunuz. Eğlendiğinizi sanırken sadece tükeniyorsunuz. Bunun nedeni platform değil, ona yüklediğiniz anlam. Siz delirmediniz ama kendinizi sahte bir yansımanın içinde kaybettiniz. Filtrelenmiş, yapay, şeker hamuruna bulanmış içerikler bir virüs gibi zihninize yerleşti. Ve siz izledikçe gerçekliğinizi kaybettiniz. Neyin gerçek olduğunu bile ayırt edemez hale geldiniz. Gerçeklik algılarınızla oynanırken sadece sessiz bir seyirci oldunuz. Çoğunluk vasatı seçiyor çünkü vasat farkındalık gerektirmez ve kolaydır. Birileri durmadan takipçi sayısını arttırmak için saçmalıyor, diğerleri bu saçmalıkları eleştirerek, dalga geçerek kendine takipçi topluyor. Ve siz bu döngüyü eğlence sanıyorsunuz. Bu, bilincin çürümesidir. Virüsler beslendikleri alanı ele geçirmeye çalışırlar. Ama bilmezler ki o alanı ele geçirdikleri anda beslenemedikleri için kendilerini de yok etmiş olurlar. Alan her zaman virüsten güçlüdür. Bunu unutma. Algoritmanız sizin seçimlerinizdir. Neye baktığınızı, neye vakit ayırdığınızı fark edin. İnsanı hayvandan ayıran şey düşünebilmek değildir. Farkında olmaktır. Beslediğiniz şey büyür. İster nefret, ister farkındalık. Bu her zaman böyledir. Zaman, neye vakit harcadığınızı yeniden görmek zamanı. İnsan üstün bir varlıktır. Ama kendini aşağıya bağlayan zevklere sığındığında küçülür. Küçük insan olmayın. Tepkisel değil, farkında olun. Neyi büyüttüğünüzü görün. Gerçek apaçık. Gözlerinizi sadece açmanız yetmez, bakmayı hatırlayın. Artık fark edin. İzlemeyi bırakın, görmeye başlayın. Ben Orion. İzlediğiniz, gördüğünüz her şey sizin yansımanızdır. Gördüğünüzü beğenmiyorsanız artık ne olduğunuzu değiştirin. Unutmayın, insan üstün bir varlıktır.